Neyse artık ben gideyim. İyi geceler.
İyi geceler. Damla. Sen burada mı oturuyorsun? Çok güzelmiş eviniz.
Evet ama müştemilatta.
Ee, sizin müştemilat zaten muhtemelen bizim ev kadardır.
Beğendiysen kiralayabilirsin. Biz çıkalım sen yerleş. Bana uyar.
Aslında şu sıralar çok da kötü bir fikir değil. Bizim evde durumlar biraz kötü de.
Neden?
Yani anlatması uzun ve saçma sapan bir hikaye ama genel olarak söyleyebileceğim şey hepimiz yalancıyız.
Bu o kadar da kötü değilmiş.
O kadar da kötü değilmiş. Sevdiğin bir insanın yüzüne bakarak ona yalan söylemek sence o kadar da kötü değil mi?
Bilmem. Neyse gidiyorum ben. İyi geceler.
Ya yine ne dedim ki ben şimdi? Ne yaptım? Ne söyledim? Allah ya. Ya.
Bravo. Evin yolunu bulabilmiş olman bir meziyet.
Evet biraz geç kaldım.
Biraz mı? Kızım senin ateşin falan mı çıktı? Bu saatte bu eve gelinmeyeceğini bilmiyor musun sen?
Arkadaşlarlaydık. Fark etmemişim baba.
Peki telefonuna niye bakmıyorsun?
Eğleniyordum çünkü.
Bu nasıl bir cevap ya? Ha? Bu evin kuralları var. Bunu seninle daha önce konuştuk. Öyle kafana göre hareket edemezsin.
Ben çocuk değilim. O kuralları da sen koydun. Ben uyacağım dedim mi?
Bu konuyu seninle tartışmayacağım. Eğer bunu bir daha tekrarlarsan bütün izinlerin iptal olur. Anladın mı?
Anladım. Doğru, senin evin senin kuralların. Çok iyi anladım.
Damla, Nereye kızım?
Okula.
Ama bugün piknik var. Çocuklar gelecek. Azra da geliyor.
E tamam işte Azra geliyormuş. O halleder her şeyi, bana gerek yok.
Sen dün gece yüzünden bana böyle trip yapıyorsun.
Yo, dün gece ne oldu ki baba?
Tartışmamızdan bahsediyorum.
Biz tartışmadık ki. Sen bağırdın, ben açıklama yapmaya çalışınca izin vermedin. Kendi evinden ve kurallarından bahsettin.
Yani sen konuştuklarımızdan bunu mu çıkardın kızım?
Evet, bunu çıkarttım. Şimdi kurallarına aykırı değilse okula gideceğim.